Günler sevgili spor severler. Samsun'da spor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yılport Samsunspor'un gerçekleştirdiği transferleri, son gelişmeleri sizlere aktarmak için haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com'da sizlerle birlikteyim. Evet sevgili spor severler, dün yaptığımız yayının ardından Samsunspor, Çaykur Rizespor'da uzun süredir forma giyen orta saha oyuncusu, özellikle de sol ayağıyla ilgili e, atıfta bulunmuştum. Çok yetenekli futbolcu Fernando Bodrin ile her konuda anlaşma sağladı. bir artı bir yıllık bir anlaşma sağladı Samsunspor bu futbolcuyla. Gerçekten e, bu lige renk katacak. Süper Lig'de de zaten e, oynadığı futbolla, yaptığı işlerle dikkat çeken bir futbolcuydu Bodrin. Gerçekten çok önemli bir transfere imza attık. O nedenle bugün bu canlı yayını sizlerle gerçekleştirmek istedim. E, Bodrin'in yanı sıra bugün Ahmet Saat ismi ön plana çıktı. Biliyorsunuz Ahmet Saat da Sagat ön, e, geçtiğimiz sezon Melemenspor'da forma giymiş, gol kralı olmuş, attığı on altı golle takımına önemli katkıda bulunmuştu ama Melemenspor takım olarak e, düşüşte olan bir takım olduğu için küme düşmüştü. Ahmet Saat transferi de gerçekleşirse gerçekten Samsunspor'u durdurabilene aşk olsun. Bu transferle ilgili de oyuncunun menajeri bugün Yıldırım Tower'da Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Futbol Gelişim Direktörümüz Batu Kaplan ve e, scout ekibimizle bir araya geldi. Pazarlıklar halen sürüyor. Ahmet Saat transferi de bitti bitecek gibi. Bununla birlikte hemen bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili spor severler. Samsunspor'da sağ bek transferi de tamamlandı. Az önce aldığımız bilgilere göre Samsunspor geçtiğimiz sezon Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'da forma giyen yetenekli, tecrübeli, bu ligi iyi bilen Orhan Ovacıklı ile her konuda anlaşma sağladı. Gerçekten sol bekimiz de Mücahit Albayrak olduktan sonra sağ bekte Orhan Ovacıklı olduktan sonra gerçekten e, takım olarak üst düzey performans sergileyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü her iki bekimizin yedeği de genç futbolculardan dayalı olacak. Soner sol bekte, Ali ise sağ bekte, bu iki futbolcunun yede-, yedeği olarak e, forma giyecekler. Bir diğer forvet transferimiz, yerli forvet transferimiz Sarp da önceki gün gündeme gelmişti. Ama onunla ilgili net bir açıklama yapılmadı. Gençler Birliği altyapısından yetişen Hacettepe'de forma giyen Sarp'la ilgili de bir gelişme olursa haber bin dokuz yüz altmış beş nokta com'da sizlerle paylaşacağım. Ee, gerçekten Samsunspor son iki gündür transferde hareketli saatler yaşıyor. Özellikle birçok taraftarımız, e, on numara ve forvet transferini merak ediyorlardı. Ee, sizler de yorumlarınızla bu yayınımıza destek olabilirsiniz. Hemen şöyle yorumlara bakmak istiyorum. Ümit Aymaz selamlar demiş. Teşekkürlerimi sunuyorum Ümit kardeşime de. Ee, gerçekten çok önemli transferler Samsunspor'da. Evet sevgili spor severler, sizlerden tek ricam yayınımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olur, olabilirsiniz. Kerem Göktürk Dilgöz kolay gelsin demiş. Teşekkürler. Hemen transfer haberlerine yeniden dönecek olursak Mustafa Çam herkese selam hocam, transfer var mı demiş. Fernando Bodrin dün akşam yirmi üç elli beşte bizim yayınımızın hemen ardından açıklandı. Ahmet Sağat transferi bugün gündeme geldi. Bu futbolcuyla da Yıldırım Tower'da hem kendisi ve hem menajeriyle görüşmelerin devam ettiği bilgisini aldım. Yıldırım Tower'da son iki gündür hareketli saatler yaşanıyor. Bununla beraber bu ligin en tecrübeli sağ beklerinden biri olan Orhan Ovacıklı ile de her konuda anlaşma sağlandı. Bunun da bilgisini, müjdesini buradan sizlere belirtmek istiyorum. Taraftarlarımız e, yorumlarıyla sağ olsun destek veriyorlar. Türkiye'm abi Ahmet Saat ve Orhan Ovacıklı kesin mi? Kesin. Ahmet Saat gerçek gelecek mi demiş. Mustafa Çam yine yeniden yorum yapmış. Evet, her iki futbolcu da Samsunspor'umuz, Samsunspor'umuzda diyebiliriz. Bugün akşam saatlerinde de bu futbolcular ile ilgili de zaten kulüp tarafından resmi açıklama yapılacak. Benim en çok önemsediğim ve en çok üzerinde durduğum transfer Fernando Bodrin oldu sevgili spor severler. Çünkü yaklaşık üç dört yıldır Süper Lig'de Çaykur Rizespor forması giyen bir futbolcu birinci lige getirmek kolay değil. Zaten sözleşmesinde de şu detay var. bir artı bir yıllık anlaşma sağlanmış. Çok kaliteli. Bu ligi Türkiye'yi bilen, bu lige yabancı olsa da bu ligin üzerinden çabuk üstesinden gelecek futbolcu. Özellikle de Savicevic'ten sonra Bodrin'i izlemek gerçekten bize keyif verecek. Hemen şöyle yorumlara bakmak istiyorum. Bülent Gögne kolay gelsin demiş. Teşekkürler. Tomane gidecek mi, bilgin var mı demiş. Tomane ile ilgili menajeri dünkü yayınımda da sizlere belirtmiştim sevgili spor severler. Menajeri ben bu futbolcuya transfer teklifi getireceğim, siz benden teklif bekleyin dediği için Samsunspor yabancı transferinde neredeyse bombaları patlattı. Yani bu saatten sonra Tomane'nin menajeri teklif getirmese bile bana sorarsanız büyük ihtimal Ahmet Sağ transferinden sonra Gaitan'ın da takımda yer aldığını düşünürsek Tomane bence yolcu. Diomande ile ilgili de şunu demek istiyorum. Kerem Göktürk yazmış bizlere. Bence bu futbolcu riske atılmaz diye düşünüyorum. Çünkü geçen sezon çok büyük bir sakatlık yaşadı. Bu sezon yaşar mı yaşamaz mı? Eski sakatlığı nükseder mi etmez mi? Bununla alakalı zaten geçmişte birçok futbolcuda bunu yaşadık. Ağır sakatlık geçiren futbolcu ne, ne yazık ki e, istenileni veremiyor. Hemen şöyle Berkay Music. Abi yedeklere takviye gelecek mi demiş. Şu an kadroda gerçekten çok e, genç futbolcumuz var. Yedek ağırlıklı futbolcumuz var. Bunlarla birlikte e, Cihan Pehlivan diyebilirim. Berk Taşkın diyebilirim. E, Fehmi diyebilirim. E, bu futbolcularla ilgili nasıl bir karar alınır gerçekten merak ediyorum ama özellikle Fehmi Güneş e, çok kaliteli bir futbolcu. Geçmiş sezonlardan da izlediğim üçüncü ligden bu yana da takip ettiğim bir futbolcu. Evet sevgili spor severler, yayınımızı takip ederek, beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ee, Birçok taraftarımız özellikle Nurullah ve Tomane ile ilgili önceki yayınlarımda bana sorular yönelttiler. Ee, Suminika'nın transferinin ardından Nurullah Aslan'ın da bu takımdan ayrılacağını düşünüyorum. Ee, Süper Lig'e transfer olursa bana sorarsanız daha faydalı olur. Çünkü hem bonservis açısından hem de kendini geliş, geliştirmesi açısından Süper Lig bence Nurullah'ın tam e, mücadele edebileceği, kaleyi devralabileceği bir lig. E, Trabzon'a da gidebilir. Trabzonspor'un şu anda e, mevcut kadroda sadece Uğurcan kaldı. Diğer iki yedek kalecileri transfer oldu. Erce kardeşler Trabzonspor'a, diğer kaleci Bandırmaspor'a transfer oldu. Uğurcan'ın yedeği de olabilir Trabzonspor'da. Yani hiç belli olmaz diyebilirim. Ümit Aymaz o sene bu sene demiş. Hemen yorumlarınız da geliyor. Teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye'm abi Paixão gündemimizde var mı demiş. Paixão ile ilgili henüz daha bir e, gelişme yok. Geçen sezon gündemimize gelmişti ama oyuncu Altay'da kalmayı düşündü. Mehmet Nacaroğlu, Bodrin gelmedi iyi oldu biz de iş yapar demiş. Bodrin'le bir artı bir yıllık anlaşma sağlandı. Dünkü yayınımın ardından sizlere zaten dünkü yayınımda bu transferin Samsunspor'un için bittiğini, oyuncuyla ilgili akşam saatlerinde açıklama yapılacağını söylemiştim. Ardından yirmi üç kırk beşte Fernando Bodrin transferi açıklandı. Bizim için gerçekten çok önemli transferdi. Özellikle orta sahada son iki sezondur zaten Savicevic başta olmak üzere birçok futbolcudan orta sahada istediğimiz verimi alamadık. Bu oyuncunun takımımıza katılması, özellikle de sol ayaklı bir orta saha olması bence takımda fark yaratacak. Ee, bizimle birlikte tabii rakipler de durmuyor sevgili spor severler. Eyüpspor ve Pendikspor, özellikle de Eyüpspor geçtiğimiz haftadan itibaren transfere gerçekten Samsunspor gibi şov yapmaya başladı. Süper Lig ve birinci Lig tecrübesi olan birçok futbolcuyu kadrosuna kattı. Çok çetin ceviz geçecek iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu. Ligde kolay maç olmayacak. Herkes bunun farkında. Samsunspor'da özellikle forvet konusunda buna göre transferlerde takviye yapıyor. Bana soracak olursanız Fofana'nın da bir yedeği olmalı bu takımda. Çünkü Fofana kart cezalısı ya da sakatlandığında direkt bu oyuncunun yerine Melih Okutan'ın da bir tık üstünde futbolcunun alınması lazım, transfer edilmesi lazım. Paycao'yu değil, Payjan Paolo'yu soruyoruz demiş. Bu futbolcuyla ilgili Tomane giderse ya da Tomane'nin gitmesi kesinleşirse bence bir gelişme olabilir. Şu anlık herhangi bir yabancı forvetle alakalı şu anlık bir durum söz konusu değil. Ahmet Saat da yerli bir forvet olduğu için Tomane eğer gitmezse, ama menajeri de işte kesin bir dille ben size transfer teklifi getireceğim, uzlaşma sağlanacak, Tomane farklı takıma transfer olabilir gibi söylemlerinden bilgi aktarımından dolayı da Tomane'nin takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakıyorum.
Bu oyuncuyla ilgili de ne olacak, nasıl bir şey olacak gerçekten merak ediyorum. Fernando Bodin transferinden sonra Payjan Paulo transferi olur mu? Olabilir aslında. Eski takım arkadaşı. Hani gel, ben Samsunspor'a geldim, sen de gel, iyi işler yaparız. Ee, güzel işlere imza atarız. Samsunspor'u şampiyon yaparız. Süper Lig'de de beraber mücadele ederiz diyebilir mi? Diyebilir. Çünkü futbolcu transferinde her ne kadar kulübün maddi gücü önemli rol oynasa da bununla beraber takımdaki bazı futbolcuların kilit isim olabiliyorlar. Bazı oyuncuların transferinde. Konsol kralı Novikovas nasıl olur demiş. Bence çok etkili. Novikovas e, kanatta Fofana ile birlikte iyi işlere imza atacağını düşünüyorum. E, hemen şunu da belirtmek istiyorum. Eski futbolcumuz Kerem Göktürk Dikgöz yapmış yorumu. Eski futbolcumuz Kayamba da geçen sezon Tallo ile birlikte bize kiralanan, kiralık gelen yarım sezon Samsunspor'da forma giyen Kayamba transferinde Boluspor sonuna geldi. Bugün yarın açıklar. Boluspor'da da birçok futbolcu şu anda eski Samsunsporlu olarak Boluspor'da yeni sezonda forma giyecek. Kim bu futbolcular? Gökhan Karadeniz, Gökhan Alsan, Ercan Yazıcı. Kayamba transferi de büyük ihtimalle gerçekleşecek. Yaklaşık dört futbolcu e, Boluspor'da forma giyecek. Eski Samsunsporlu futbolcular olarak. Mehmet Narcaloğlu, abi bize Zenke gibi bir forvet lazım. Tomani eğer giderse, Tomani'nin gitmesi kesinleşirse bence bu kulüp Oscar gibi bir futbolcu transfer edebilir. Oscar'ın da hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz sezonlarda Denizlispor'da oynadı. Son iki sezonda Portekiz Ligi'nde önemli işleri imza atmış. on altı on yedi gol aralığında bir e, grafiği var. Bir sezonda bu futbolcu da gerçekten çok önemli. İnşallah e, transfer edilir diye düşünüyorum. Kendisi henüz daha yirmi beş yaşında. Geçtiğimiz sezonlarda da Denizlispor'da oynadığı için ve Portekiz Ligi'nde de geldiği için de bu ligde ve takımda sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Sumunika ilk on bir olur mu demiş. Bence olur. Ee, Erzurumspor'da zaten bu futbolcu üst düzey bir performans sergiliyordu. Kerem Göktürk, Padippa neden ilgilenmiyor demiş. Ee, şu anda bu futbolcu boşta mı, Eyüpspor'la devam ediyor mu tam bilmiyorum ama galiba Eyüpspor ya da Pendikspor'da yeni sezonda forma giyebilir. Çünkü gerçekten çok önemli futbolcu. Adana Demirspor'da yaptığı işleri hepimiz biliyoruz. Ee, Mavi Şimşekler'in şampiyonluğunda önemli rol oynamıştı. Eyüpspor'da da geçen sezon tek başına güzel işlere imza attı. Ama bana sorarsanız bir Fofana mı? Hayır tabii ki de. Fofana gerçekten çok başka bir futbolcu.
Bu sene de inşallah elinden gelen her şeyi yaparak Bodrin'le, Ahmet Saat'la, Gaitan'la birlikte inşallah e, önemli işlere imza at- atacak. Novikovas'ı da unutmayalım. Gerçekten birbirinden önemli transferlere imza attık. Dün itibariyle on iki transfer tamamdı. Bugün Ahmet Saat ve Orhan Ovacık'ta transferleri de tamamlandıktan sonra Samsunspor birbirinden önemli tam on dört transfere imza atmış olacak sevgili spor severler. Bana sorarsanız Tomane'den sonra Tomane giderse eğer bir yabancı forvet daha alırız. Bir de belki orta sahaya da takviye gelebilir. Yabancı kaleci kadroda sıkıntı olmaz mı? Sonra size demiş Süleyman Kartal. Ee, geçmiş sezonlarda birçok ligde yer alan takımda yabancı kaleci e, forma giydi. Ama tabii bu yabancı kalecinin de performansı Samsunspor'da nasıl olacak? Gerçekten bu da merak konusu. Şimdi Sumunika kalitesiyle, performansıyla iyi bir kaleci ama Samsunspor'da sergileyeceği performans bizim için önemli. Nasıl ki Diomande ve diğer futbolcular için genç oyuncuların takımda kalıp kalmayacağı merak konusuysa kalecilerin de bu takımda forma giyip giymeyeceği de yine merak konusu. Şimdi çünkü Aykut ve Alp Tutar gerçekten ikisi de birbirinden değerli ve kaliteli kaleciler. O yüzden kalede de önemli bir rekabet bekliyoruz Sumunika'yı. Öyle çantada keklik, ben oradan geldim buradan geldim değil de gerçekten güçlü bir rekabet kalede olacak. Savunmada da aynı şekilde, beklerimizde de aynı şekilde, orta saha yine aynı şekilde Celil'le Hasan Bank oynayacak diye bir durum söz konusu değil. Şimdi Fernando Bodrin de transfer edildi. Gerçekten rekabet gerek forvette, gerek orta sahada, gerek defansta, gerekse kalede de olacak. Bu takım için bence olumlu. Ee, Eyüpspor ve Pendikspor'la ilgili bazı sorular geliyor. Yakın çevremden de bunca transfer yapılıyor, neye bağlıyorsun, nasıl oluyor diye. Her iki kulübün sahibi ve başkanları, yönetimi aynı diyebiliriz. İstanbul'u iş adamlarından oluşan yönetim kurulu. Ee, bazen takımda fazla papaz diye tabir edeceğimiz futbolcular olunca takımda bazen huzursuzluk oluyor. Dünkü yayınımda da buna bahsetmiştim. Onun için bence transfer stratejisinde en iyisini bu sezon Samsunspor yaptı. Bandırmaspor da ara ara yaptığı transferlerle mevcut kadrosunu bozmadan e, iyi işlere imza atıyor. Ya gidip de Süper Lig'den bir takım Süper Lig'de oynayan bütün futbolcuları birinci lige bir anda adapte etmek zor. Bu futbolcuların yarın bir gün yaşayacağı sıkıntılar belli. Bu lige yabancı olmaları, sahaya, zemine, statlara, taktiksel anlamda hakemlere bir nevi. O yüzden bütün takımın bence bu kadar e, Süper Lig'den dolma bir topçu, futbolcu ordusuna bürünmesi bence sıkıntı doğurabilir. Olsun, biz Samsunspor'a bakalım. Samsunspor gerçekten dört dörtlük bir şekilde yoluna emin adımlarla devam ediyor. Ben de böyle ara ara hem tek hem de duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte yapacağımız programlarla YouTube üzerinden sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizlerden tek isteğim yayınımızı paylaşmanız, beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Bundan sonraki yayınlarımızda da Samsunspor'umuzun Formalarını inşallah sizlere hediye etmek istiyoruz. E, forma konusuna da değinmek gerekirse yakın çevreme de söylüyorum, bugün programda da söylüyorum. Samsunspor'un bu sezon dört tane forması çıkacak sevgili spor severler. Biri kalın çubuktu, diğeri kırmızı, bir diğeri siyah formamız ama benim favorim beyaz forma. Buradan yeniden yenilemek istiyorum. Beyaz forma gerçekten efsane. Çıkar çıkmaz benim ilk alacağım forma diyebilirim. Ve birçok taraftarımızın da yıllardır beklediği bir forma. Matchsport ve Diadora işbirliğiyle gerçekten hani bu firma kariyer formasını yaptı diyebilirim. Çünkü gö- gördüğümde gözlerime inanamadım. İnanılmaz kaliteli, inanılmaz ayrıntılı, Samsun'u ve Samsunspor'u, Atatürk'te armamızı en iyi şekilde anlatan bir forma olmuş. Hani kitap gibi bir forma desek yeridir. O yüzden beyaz forma inşallah bir an önce tanıtımı yapılır ve satışa çıkar. Haber bin dokuz yüz altmış beş aracılığıyla da bu formamızı şanslı taraftarlarımıza inşallah hediye ederiz diyorum. Bugünlük yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.